Tırmanma yürüyüşü yapardık.
Spil Dağı'na, şimdi Spil Dağı'na çok güzel bir
İzmir yana oraya çıkarsın. Ben yazın orada bir işte yazlık burada. Yani çıkalım yukarı daha bir şey yapacağım. Şey yapanlar hepsini burnunda.
Milletvekilimiz var. Amasya milletvekilimiz var. Avni Bey, biz ondan koşuyoruz. O günde 22 kilometre koşuyor. Ben anca 8-10 kilometre falan koşabiliyorum. Ona ayak uydurmak biraz zor ama inşallah. İnşallah. Şimdi koşacağız tekrar.
Yol güzergahı.
Yok yok, şu şey var ya, bir koşu programı var. Ne kadar koştuğunuzu ve program internet bağlantısı sağlamıyordu.
Ha, programı kurmaya çalışıyorsunuz.
Ona bakıyorum ama sağlamadı artık. Böyle koşacağım inşallah. Yani ne kadar kilometre koştuğunuzu, kaç kilometre ortalama yaptığınızı falan gösteren bir program. İnternette bir şey var. Ben koşayım isterseniz. <laughs> Kolay gelsin.